Mağazamızı aldık. E, ne kadar kazanırım ilk ay ortalama bir tahminle. Halil Bey, hiç böyle konulara ben girmeyi sevmiyorum. Yani bizim olayımız bugün şu kadar şey yaptık, yarın bu kadar para kazandık olayı değil. Ticarete de böyle bakmayın bence. Ömürlük bir iş kurun kendinize ya, böyle bir imkan varken niye yirmi binle uğraşıyorsunuz? Anlatabiliyor muyum? Neden yirmi bin anlatabiliyor muyum? Yani bugün itibariyle günlük otuz bin T L ciroları falan gören var. Yani günlük on bin lira kazanan mağaza sahipleri de var aramızda. Yani gün itibariyle gördük yani bunu da. Anlatabiliyor muyum? Tek tek isim vermek anlamında. Ama olay bu şekilde bunları lanse ederek siz de böyle yapacaksınız, siz de öyle olacaksınız diye bir doğru olay değil. Ama size şunu tavsiye ederim. Bizim anlatmış olduğumuz yöntemle gelin bunu uygulayın. Bununla ilgili tatbik edilmiş yolu izleyin. Sadece bir defa para kazanmayın. Sürdürülebilir bir para kazanın. Sürekli para kazanın. Peki sürekli para kazanmakla para kazanmak arasındaki fark ne? Geceyle gündüz kadar farklı. Para kazanmak rastgele. Bugün kazanırsın, yarın kazanmayabilirsin. Ama bir sistemin olursa, biz bu sistem kurmayı öğretiyoruz zaten. Bir sistemin olursa bu ayda para kazanırsın, önümüzdeki ayda para kazanırsın, ondan sonraki ayda para kazanırsın. Herhangi bir kriz mriz de seni etkilemez. Tabii ki etkileri mutlaka ufak tefek oluyor. Ama dışarıdaki esnafın işi duruyor kriz olduğunda. Bitiyor. Ama dijitalde öyle bir dünya yok ki. Dijitalde sen sadece reklam bütçeni biraz daha arttırıyorsun. Ama akıyor senin işin. Ticaretin akıyor. Onun için bu noktadan bakın, benden böyle bir rakam istemeyin. Dediğim gibi çok rakamlar verebilirim. Hatta ekranda açıp gösterebilirim. Ama bu çok doğru bir yöntem değil bence. Ben size doğru yolu anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince.